Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Muhasin Amarabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğeni paylaşmayı bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Mahasin Amarabat ve Cenk Torunu sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz ayrıca. Siz de yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyor musunuz? Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor merak edenler. Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.